Ulusal Kurtuluş Savaşımızın önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 87. yılı basın açıklamama başlamadan önce, öncelikle burada olduğunuz için değerli hanımlar, beyler, hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Bugün derneğimizde bir farklı bir çalışma yapmak istedik. Gün boyu atamıza bugünü nasıl daha iyi değerlendirebiliriz düşüncesiyle öncelikle atamızın çok sevdiği irmik helvasını burada yapabilir miyiz? Ona dualarımızla, şükranlarımızla ve minnetimizle arkadaşlarımız, üyelerimiz, atölyelerimize gelen katılımcılarımızla bugün burada bu tatlı anmayı gerçekleştiriyoruz. Ve yanı sıra da atamızın çok sevdiği şarkıları beraberinde dinledik. Yani akşam da örneğin saat 19'da yine burada okuma kulübümüzde nutuk okumaya başlayacağız. Her hafta pazartesi saat 7'de buradayız. Sabah yine tören alanındaydık hep birlikte. Belki bugün farklı programlarda olduğu için aramızda olamayanlar var. Onların da gönlünün bizde olduğunu biliyoruz. Ve tören alanındaki programlara çelenk sunarak katıldık atamıza saygımızla. Bu duygularımla öncelikle teşekkürlerimle sizlere belirterek basın açıklamamızı yapıyorum. Biliyorsunuz basın açıklamamız genel merkezimizden gönderilmekte. Geçmiş gücümüzdür. Ulusal Kurtuluş Savaşımızın önderi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 87. yıl dönümündeyiz. Ülkenin bağımsızlığı ve özgürlüğü için verilen mücadeleyi Cumhuriyet'in ilanı ile taçlandırmış olan kadrolar, halkın demokratik bir yaşam biçimine kavuşması amacıyla öncelikle çağdaş bir hukuk devletinin inşası için harekete geçtiler. Ard arda yürürlüğe konulan yasalar, özellikle halkın ülkemiz yönetimine katılmasını ve özgür iradesiyle kendi kendisini yönetebilmesini güvence altına almasını sağlamaya çalıştılar. Toplumun kadın erkek iki cinsin iradesiyle gelişebileceği inancıyla toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için cesur adımlar atıldı. Hilafetin, şer'iye ve evkaf vekaletinin kaldırılması, eğitim ve öğretimin birleştirilmesi yasalarını içeren 3 Mart 1924'te kabul edilen 3 devrim yasası, ardından da medeni yasa kabul edildi. Bu yasalar kadınları orta çağdan aydınlığa taşımakta önemli adımlar oldu. Kadınlar da var olan bu yasaları çağın gereklerine uygun olarak daha eşitlikçi kılmak için mücadele ederek yeni kazanımlar elde ettiler.
Ne yazık ki halkçı ve demokratik cumhuriyetinin sağladığı kazanımlar özellikle son 10 yıldan bu yana iktidarın düşmana dünya görüşüne uygun olarak geri çekilmeye çalışılıyor. Özellikle son bir yılda muhalif belediyelere yönelik kovuşturma ve soruşturmalarla halk iradesi geçersiz kılınmak isteniyor. Bütün bir halk siyasetteki kaosun yanına ekonomik bunalım da eklenerek halk ciddi bir sorun sarmalı içinde bırakılıyor. Diğer yandan yeni yasal düzenlemeler ile sosyal yaşamın dışına atmaya, eve kapatmaya çalışan siyasi irade içinde bulunduğumuz yüzyılın doruk kazanımlarından olan İstanbul Sözleşmesi'ni bir gecede yok sayıyor. Kadın hareketi dün iktidarın 4+4+4 uygulaması eğitimi parçalıyor ve etkisizleştiriliyor. Yakınmasını yükseltirken bugün bu sürenin kısaltılarak adeta yok edilmesi tehlikesiyle karşı karşıya bırakılmak isteniyor. Özellikle bugünlerde gündemde olan 11. Yargı Paketi ve birbirini izleyen Diyanet'in açıklamaları doğrudan kadınların yaşam haklarını, özel tercihlerin, giyim kuşamlarını, kendi bedenlerini konusunda öznel kararlarını hedef alıyor. Evli kadınları 3 çocuk yapmaya teşvik ederek onları iş yaşamından ve toplumsal yaşamdan uzaklaştırmak istiyor. Esnek çalışma, uzun doğum izinleri, çocuk sayısı oranında parasal destek gibi ilk bakışta olumlu gibi görünen ancak kadının toplumsal yaşamdan koparan, sosyal güvenceden de yoksun bırakan düzenlemelerle yeniden onlara bir kafes örüyor, öneriyor. Bütün bu uygulamalar anayasada güvence altına alınmış olan eşitlik ilkesine ve taraf olduğumuz uluslararası sözleşmelere aykırılık oluşturuyor. Ülkeyi laik bir ülke olmaktan uzaklaştırıyor. Aynı pakette yer aldığını öğrendiğimiz suça sürüklenmiş çocuklarla ilgili yasa değişiklikleri çocukları yoksul ve eğitimsizlikten korumak yerine suçun yeniden üretilmesine neden olacak ağır ve esas olarak da insan haklarına dayalı hukuka aykırı düzenlemeler öneriyor. Bugün Cumhuriyet devrimini, önderini anarken yakınmak ve sorunları sıralamak durumunda kalışımızın acısını yürekten hissediyoruz. Ancak kadınlar cephesinde mücadelenin her gün biraz daha yükseldiğini, kadınların mevcut duruma rıza göstermeyerek ayakta olduğunu da ayrıca vurgulamak isteriz.
Yine bugün miting alanlarını dolduran kadın, erkek, genç, yaşlı halk kitlelerinin tüm engellere ve hak ihlallerine karşın Cumhuriyet değer ve kazanımlarını korumaktaki kararlılığının açık göstergesi olduğunu anımsatmak isteriz. Bize güç veren tarihe ve önderliğe saygıyla atamızı saygı, sevgi, minnet, şükran, rahmetle anıyorum. Ruhu şad olsun. Teşekkür ederim.